Hepinize yeniden merhaba. Yeni bir vlogla daha karşınızdayım. Uzun zamandır vlog atamıyorum. <laughs> Şimdi bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sınıfça Şirince'ye gidiyoruz ama ondan önce bir şarap fabrikasına gideceğiz. Biraz böyle eğitimsel bir gezi ama eğlenceli de bir gezi. Aynı zamanda bu bizim sınıfça son gezimiz. O yüzden de anı olarak kalmasını istediğim için video çekeceğim. Öyle bir konuşma yapayım dedim. Açılış konuşması. Gel gözlük rahatla hadi. Rahatla. <laughs> Rahatla kendini yedi bitirdi orada, kıyamam. Öyle işte. Bindik servise. Fırat var yanımda.
Hello.
Burada da sınıfımızın couple çifti. Couple çifti ne demek ya?
Best
Öyle, aynen best couple'ı.
Favori couple.
Öyle gidiyoruz. Yolumuz uzun. Heyecanımız yüksek. <laughs> Öyle bakalım.
Öyle.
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 Arkadaşlar domuzları gördük. Bakın okulun içinde gezen domuzlar.
Bebekleri de çok tatlı.
Şimdi geliyorlar önümüze doğru.
Bir tane de büyük arkada şey gidiyor.
Gelecekler.
İlerle ilerle geliyor.
Onlar geliyor hocam bize.
Geliyor vallahi. Bunlar çok tatlılar ya.
Aa, bebeklere bak, bebeklere. Sanırım derse yetişmeye çalışıyor.
Siz devam edin. Evet.
Ben bu gidişten sonra <laughs>
Lütfen. Hocam. Devam. Arkadaşlar sağ tarafınızda Mikrofon boş bırakılmaz. Ayıp. Saygısızlık hocam.
Tamam, alın birini söyleyin mikrofonla şarkı, diğerleri.
Şimdi mola verdik. Biraz yoruldum çünkü serviste bayağı böyle şarkılar söylüyoruz, dans ediyoruz falan. Sizlere de çekmeye çalışacağım tekrardan bindiğimizde. Yani yaklaşık bir yarım saattir falan yoldayız. Hava bayağı sıcak. Ben de bir tane soda aldım. Serinlemeye çalışacağım soda içip. Arkadaşlarım da burada oturuyorlar. Şimdi bir onları da göstereyim. Evet, sizce gezimiz nasıl geçiyor?
Ne kaldı ki sorumlu sensin.
Gezimiz nasıl?
Çok iyi.
Çok mutluyum. Saat kaç? Saat on.
Saat on mu?
Saat on, çok mutluyum.
Evet, şimdi Şirince'ye geldik nihayet. Yolda yine şarkılar söyledik, oynadık, dans ettik. Şimdi biraz size burayı da göstereceğim. Burada şimdi bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra ee, ne yapacağız? Tadım yapmaya başka bir yere gideceğiz tekrardan. Burada benim de Aslı var. El salla. Şimdi yemek molası çünkü sabahtan beri acıktık. Sadece böyle sabah poğaça falan atıştırmıştık. O yüzden biraz yorgunuz. Selam vermek ister misin?
Merhaba, ben Hasan.
Hasan.
Ee, biyoloji bölümündeyim. Dördüncü sınıfım. Ee, sınıf arkadaşıyık. Ee, öyle son gezimiz, son okul günümüz.
Evet.
Duygusallık biraz.
Ama mutluyuz yani. Önemli olan mutlu olmak.
Evet, mutluyum. Ben de hocalarıyım.
Ay hocam, hocam sizi gösterecektim de dedim belki istemezsiniz diye o yüzden. <laughs>
Merhaba.
Hocam siz de ister misiniz?
Merhaba.
<laughs> Böyle işte. Hocalarımızı çok seviyoruz. Onlar da bizi çok seviyor. Çok mutluyuz.
Arkadaşlar, dondurma ikram edelim. Tatlarına bakın. Köyümüze özel tatlar burada. Dilerseniz ikram edelim.
Şimdi taç aldık kendimize Aslı'yla. <laughs> Kiliseye doğru gidiyoruz. O ne?
Yaz kılı kılı kılı.
Aa, keçiye bakın. Bak bak. Düşecekmişim gibi hissediyorum.
Allah korusun. Aa, yukarıda teke var.
Bak. Oha, ne kadar büyükler. Selam ver. Ay.
Gebe hepsi.
Nereden anladın? Şiş mi karınları?
Karınları.
Öyle çıkıyoruz şimdi. Tropikal orman. <laughs> Ay. Bir nefes nefese kaldım. Ne alaka ya? Yoruldum arkadaşlar. Şimdi e, buradaki kiliseye geldik. Geziyoruz. Az önce biraz fotoğraf çekildik. Bakın yanımda yine kim var?
Şeyin, e, vokalin, co vokalin.
Biz şarkı söyledik de gelirken yolda biraz. Şimdi size göstereceğim biraz etrafı. Burada da yine aynı zamanda Şirince'nin böyle eski zamanına dair fotoğrafları sergilemişler. Güzel yani, eski bir kilise zaten. Ama ışıklandırma falan güzel yapmışlar. Şirince e, aslında böyle Selçuk tarafında kalan bir yer. Aydın, Selçuk tarafında kalan bir yer. Ama genellikle İzmir'e geldiyseniz böyle gezilen noktalarda Şirince'de yer alıyor illa dışarıdan gelen insanların gezi programı içinde. Yani eğer gelirseniz İzmir'e tavsiye ederim Şirince'ye gelmenizi. Arkadaşım fotoğraf çek de göster.
Panoramik.
Panoramik iPhone kullanmayı öğreniyoruz.
Güzel oldu.
Öyle yani. Eğer yolunuz düşerse dediğim gibi tavsiye ederim gelmenizi. Burada işte mesela alkol seviyorsanız şarapları güzel. Çeşit çeşit meyvelerin şarapları var. Bunları tadabilirsiniz. Ya da mesela bizim gibi böyle süs eşyaları, aksesuarlar alabilirsiniz. Ve güzel bir yer. Böyle gezmelik, turistik bir bölge yani buraya baktığımız zaman. Eğlenir misiniz? Eğlenirsiniz. Birazdan biz de yemek yiyeceğiz. Gezimizi <laughs> tamamladıktan sonra. Çünkü acıktık, acıktık, acıktık. Şimdi burada dilek dileyeceğiz.
bir liramı böyle atacağım, dileğimi dileyeceğim. Umarım e, okulum güzel bir şekilde biter ve güzel bir iş bulabilirim. Hayatım daha iyi olur. Yurt dışına gidebilirim. Burada bunu da söylemek istiyorum. Bir nevi manifest gibi olsun. Mutlu, huzurlu, sağlıklı ve başarılı olduğum yıllar olsun istiyorum. Hadi şimdi atalım. Şimdi nihayet yemek yemeye geldik. Böyle bir yere oturduk. Arkada da hocalarımız var. Şöyle göstereyim. Burada oturuyorlar. Biz de buradayız. Yemek söyledik. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra da sanırım dediğim gibi mahzene gideceğiz. Şarap mahzenine. Bakalım. Şimdi yemeklerimiz geldi. Yemek yiyoruz şöyle. O kadar acıkmışız ki. Hemen saldırdık yani. Şimdi ben bir yemeğimi yiyeyim, sonra geri geleceğim. Şimdi şarap tadımı yapmaya geldik. Arada da bir bileklik aldık. Onları gösteririm serviste. Burayı da göstereyim.
Biraz dener mi yoksa
İçeriz.
Ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Bu son günde hep birlikte güzel bir gün geçirdik. Benim adıma çok güzel oldu. Umarım bundan sonraki yaşamınızda bu kadar güzel günler geçirirsiniz. Bundan sonraki süreçte dünkü yaptığımız konuşma gibi <laughs> umarım mutlu şekilde hep birlikte yine başka platformlarda beraber olmak umuduyla diyorum arkadaşlar. Yolunuz açık olsun.
Etmiştik. Ee, bundan birkaç sene sonra bazılarınızı göreceğiz illaki bir şekilde. Ve şimdiye kadar hep duyduğumuz şey, ah keşke öğrenci olsak da sınavlarımız olsaydı. Keşke tek derdimiz bu olsaydı. Şimdi size bu inanmıyorsunuz bu dediğime belki ama hele önünüzde finaller varken tadını çıkarın, tadını bilin. Hepinize başarılar diliyorum hayatta.
Hocam. Hocam size.
Hocam siz bizi çok duygulandırıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Suyum düştü.
Mikrofon.
Yani yok, çok duygusal konuşmayayım. Ee, ama gerçekten güzel bir gün geçirdik hep birlikte ve e, Senur hocamızın da dediği gibi herhalde son yıllarda gördüğümüz en böyle birbirine bağlı ekiptiniz.
Gerçekten.
Bağlı bir e, Ee, o yüzden e, ufak tefek e, arada e, böyle kızdığımız zamanlar olsa da
Bir sayday geldi.
e, çok güzel bir dönem geçirdik benim açımdan da. E, dediğimiz gibi bundan sonraki hayatınız inşallah hep böyle istediğiniz gibi gider. Kalbinizden geçenler gerçekleşir. E, ve hayatta sorun yaşadığınızda bilin ki biz buradayız, arkanızdayız.
Ege Mikro, ole! Ege Mikro, ole! Ege Mikro, ole! Ege Mikro, ole!
Söylemiştim, e, sizlerle geç tanışma fırsatı buldum. Ama hepinizi tanıdığım için çok mutlu oldum. Umarım bundan sonraki hayatınızda da hep böyle neşeli, güzel günler geçirirsiniz. Güzel bir gezi, güzel bir dönemdi. Yolunuz açık olsun.
Bugün sen çok gençsin yavrum, hayat ümit neşe dolu, mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bugün sen çok gençsin yavrum, hayat ümit neşe dolu, mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Ne